Banka genelde bir tık pahalı. Hem para, benim Enpara'da hem euro hem dolar hesabım da var. Mesela Kick'ten dolar olarak da alabiliriz. Alabiliriz değil mi? Yani sonuçta bana dolar olarak yatıyor. Yani iğrenç görüntüler veriyorum şu an. Evet. Bence de mantıklı. Metehan hoş geldin. Uluslararası şube derken Western Union. O ne lan? Bir şeyler patladı. Ha tabii. En güzeli şubededir. Büyük şubeye gideceğim. Ankara'da da yoktur herhalde. Hmm. Çok uzak kaldık öyle şeylerden. Sırada ikinci partimiz var. Şuraya bir şey yazalım yoksa düşeriz oyundan. Part 2. Yeni takipçi, hoş geldin. Alanya'da ben biliyorum hangisi veriyor. Ha. Sağ ol Metehan. Rahatsız oluyorsanız kamerayı kapatabilirim. Biraz hayvan gibi yiyorum çünkü. Eyvallah. Ramazan'da kamera kapatacağız. Ona bir kısa yol atayım.
Abi oradan çekersin gidersin şeye. Hoş geldin. Ya benim Empara'da diyorum ya şey hesabım var. Tıraş oldun. Hangisi? Hoşça kal. Ha. Oo, hayırlı olsun. 7 Şubat'a kadar beklesen oyuna giriyorsun habire, görüyorum. Sağ ol gülüm. Rahatsız oluyorsanız kamerayı kapatırım. İnşallah düzgün sürüyorsundur. Gitmeyin oğlum o yola. Bak ben gitmiyorum. Bütün haritalarım var. Niye gideyim ki oradaki yola? Pegasus Hava Yolları, hoş geldin. Reklam değildir. Gülüm rahatsız oluyorsan söyle Pegasus. Kamerayı kapatırım.
Çok da sikimde.
Bak aynen öyle. Niye takip ettin? Niye çıktın? Pis fakir. Bundan sonra böyle davranacağım bunlara ya. İyi davranınca bizi şey yapmaya çalışıyorlar. Emekliye gariban denen bir yerde ben pis fakir demişim, çok mu? Olmaz mı? Haklısın kardeşim. Demin de basmıştım.
Oğlum her yer ekmek olmuş ya. Bunları bir temizleyek. Yanlış yaptım tabii, burada yiyecek. Şuraya yanaşabilirdim. Abi. Ya müzik açsana Zeto. Old guy. Değil mi? Onun anlamı old guy. Yani eski. Abi yeni geldi ya. Küfür ediyor mu amına koyayım? Edeyim mi amına koyayım? Ne istiyorsun? Edeyim mi etmeyeyim mi? Etmeyiz birader. Gerektiğinde. Küfür Türkçenin cilası. Gerektiği yerde.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından
Abi şunu yiyemedim ya. Bir lokma kaldı ya. Of.
Gözlerimi kapadım, çizdim seni kalbime, açmam nafile isteme son nefesimde ellerinde.
Bir lokma ya.
Ben yoksam sen de olma hiçbir yerde. Sadece benim ol, hayata döndür yine beni, aç kapılarını zorlama.
Of.
Dünyanda dönmez ki bensiz bir soluk alma, senin için çok zor.
İnsan bir lokmayı yiyemez mi?
Bu yolda söz verdik, pes etmek yakışmaz aşkımıza. İsteme hadi al beni yine kendine, gitme tut ellerimi sayalım yine günleri.
Evet Metancığım, haklısın.
Işındım ben seni zor diledim, bu kalbe yalnız kalmam bilirim zor sensiz.
Şu da çöp, şu da çöp. İlacımızı da yutalım.
Elimde kalemim her şeyimi yazdım yine sensiz.
Olamaz olamaz sensiz Yarim kabir azabından beter halim, acılar bütün derdim sensiz bir dünyayı eyleyim.
İlaç da gitti.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar bütün derdim sensiz bir dünyayı eyleyim.
Her yerde hayali yine aldı beni, rüzgar olup sana yine döndürdü bu bedeni.
Tabii tabii.
Gittiğimiz o yerlerde canlanır yine düşlerim.
Çıkıyorum brother.
Kurdum yine boş hayaller, bilirim dönmen çok zor, ölürüm yine dayanmaz. Bu kalp gidişine almaz kalbim birini.
Aa,
İçimden seni atmak kalpsiz yaşamak kadar zor.
Yırtla cuara. Kahveli.
Sendin her yeri sen kokar sevgilim, gözlerini çok özledim.
Yemekten sonra güzel gider.
Senelerim oldu her yerde doğruydun, bilirim ben seni vurdum. Çok pişmanım ne olur dön, gözlerinin yeşilini özledim.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar bütün derdim sensiz bir dünyayı eyleyim.
Tabii ki TMP. Şöyle göstereyim. Kapı açtım bak.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim, acılar bütün derdim sensiz bir dünyayı eyleyim. Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından.
Sim 1'deyim ama yeni haritadayım şu anda. Tampere'deyim. Yunanistan'a gidiyorum. İsteyen gelebilir tabii. Daha 3500 kilometremiz var. Yemeğimizi yedik, çıktık yola. 2000 kilometre yetermiş yakıt. Yetmez. 3500 gitmemiz lazım. Bu da yazmıyor. Kimin attığı şeyde yazardı.
Sen gittin gözüm arkada kaldı.
Mert Bey.
Canım sıkıldı çabuk gel.
Bu arada şey güzel olmuş.
Tadım kalmadı sensiz.
Oraya kalp koymak. Bilmiyorum ki gülüm. Ne bileyim ben.
Sen gittin gözüm arkada
Yayını takip edemediğim için. Sen var diyorsan vardır. Şikayet et.
Canım sıkıldı çabuk gel.
Ne diyeyim?
Tadım kalmadı hemen gel.
Adamlara bildiriyorsun. Ha tamam diyorlar. Yapıyoruz, gidiyoruz diyorlar.
Birkaç gün içinde dön ne Olur birkaç gün içinde dön ne olur.
Kaç görünüyor? 50'nin üstündeyse garanti bottur.
Birkaç gün içinde dön ne olur.
Oha! Basmışlardır yine.
Bıraktığın gibi buradayım, yalnız değilsin canındayım.
Var, çok sevenimiz var.
Tut elimi tut yanındayım, yalnız değilsin canındayım.
<laughs> Durduklarım.
Bıraktığın gibi buradayım, yalnız değilsin canındayım.
Buradayım.
Tut elimi tut yanındayım, yalnız değilsin canındayım.
Of ulan of. Bu renklere bak.
Birkaç gün içinde dön ne olur.
Ne olur. Mert mi attı şarkıyı? Bak daha önce altında kimin attığını gösterirdi. Artık göstermiyor. Mr. Mert. X-Men. Orada görünüyor. Hayır. Şeyde listede görünürdü. Çalan şarkının hemen altında. Ya sal gitsin ya. Ben takılmıyorum kimin izleyip izlemediğine. Selam veren bendendir. Bir selam yazmak bu kadar zor mu? Ah. Hüsnü ağzından. Yok ya, sadece dön ne olur yazıyor. Küçük boyutlarda kaldı. Ya arkadaş.
Canım sıkıldı çabuk tadım kalmadı hemen gel.
Ya niye kaldırıyorsun? Adam botu çekecek, bizden haberimiz yok. Sallayıp duruyorum adama.
Gittiğinde gözüm arkada kaldı. Canım sıkıldı çabuk gel.
Atar gider yapıyorum.
Tadım kalmadı hemen gel.
Oh.
Birkaç gün içinde.